Merhaba arkadaşlar, dünyamıza hoş geldiniz. Bu videoda 8 Haziran'da Disney Plus'ta yayına giren Miss Marvel dizisinin 4. bölümünün incelemesini yapacağım. Bölüm Tamara ve annesinin uçakta Karachi'ye doğru yolculuk etmesiyle açılıyor. Tamara ve annesi varmaya yakın olana kadar konuşmamışlar. Çünkü geçen bölümde de annesi abisinin düğününün mahvolmasından Tamara'yı suçluyordu. Haksız da sayılmaz doğrusu. Karachi'ye vardığımızda havaalanının çok kalabalık olduğunu fark ediyoruz. Orada Tamara'nın kuzenleri ve anneannesiyle de tanışıyoruz. Anneannesinin evine doğru yola çıkıyoruz ve Karachi'nin Işıklar Şehri olarak adlandıran bir tabelada karşımıza çıkıyor. Nur da ışık demek zaten. Anneannesinin evine geldiğimizde büyük ve güzel bir ev görüyoruz. Anneannesinin zengin ve aynı zamanda sanata da meraklı olduğunu fark ediyoruz. Ayrılış gününü kendi hatıralarıyla resmetmiş. Ayşe'yi de hatırladığı kadar çizmiş. Tamara ile yaptıkları konuşmadan zaten kendisinin bir cin olduğunu bildiğini ve bileziklerin yardımıyla ayrılış gününde kaybolduğunda babasına tekrar bulduğunu öğreniyoruz. Tamara ertesi gün ailesiyle birlikte gezmeye çıktığında Pakistan'ın bize gösterilen taraf kısmını görüyoruz. Kuzenleri Tamara'yı tek başına bırakınca Tamara tren garının yerini öğrenip gidiyor. Tren garında Red Dagger olan Kerim ile mücadele yaşıyor. Aralarındaki problem çözülünce gizli karargaha getiriyor Kerim onu. Karargahta Clementine'ın dünyası ve bizim dünyamızın farklı olduğunu ve eğer boyut geçidini açarlarsa onların dünyasının bizim dünyayı yok edeceğini anlatıyor. Bu arada hasar kontrol ekibi tarafından yakalanan Clementine'ler tutuldukları hapishaneden kaçıyorlar. Bu kısmı hiç beğenmedim. Hasar kontrol ekibinin bu tarz zayıf olması ile nasıl süper güçler ile mücadele edecekler anlamadım doğrusu. Tamara akşam Kerim ve arkadaşları ile katılıyor. Tamara'nın annesi ve anneannesi arasında geçen konuşmada annesinden kaçmak için Amerika'ya giden bir evlat ve gerçekleri anlatsa da kızı tarafından inanılmayan anne ilişkileri ortaya çıkıyor. Tamara ertesi gün Red Dagger karargahında eğitim çalışması yaparken Clementines'ler tarafından saldırıya uğruyor. Clementine nasıl Karachi'ye geldi ve Tamara'yı buldu, bu kısımlar bize verilmedi ve mantıksızlığa sebep oldular.
Karachi sokaklarında geçen kovalamada sokakların altını üstüne getiriyorlar. Son yapılan mücadele sonucu Tamara'nın annesinin mızrağının Tamara'nın bileziğiyle etkileşimi sonucu açılan yırtıktan Tamara geçmişe Pakistan ve Hindistan'ın ayrıldığı gece tren garının oraya geliyor ve bölüm bitiyor. Bu bölüm ilk başlarda bana sıkıcı gelse de sonu ile diziye devam etmemi sağladı. Sonunda açılan yırtık bana Doctor Strange 2 filminin After Credits sahnesinde Treya'nın açtığı geçide benzettim. Geçmişe gelen Tamara o gün neler olduğunu çözecek ve Aisha'nın nereye kaybolduğunu ve anneannesinin çocukken takip ettiği yıldızların gizemi de ortaya çıkacak bize. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarda Miss Marvel dizisi ile ilgili görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.